Evet, hepiniz Bozuk Zemin kanalına hoş geldiniz. Bugün hafta içi videosunda alanında uzman Sadık Hocam'la beraberiz. Bugün ligin kalanında, kalan maçlarda Galatasaray ve Fener'in maçlarını tahmin edecek Sadık Hocam. Biz de bir genel toplamı hesaplayacağız. Bakalım lig arasına girerken Galatasaray Fener puan farkı kaç olacağını tahmin edecek. O şekilde bir program bugün düzenledik Sadık Hocam.
Evet. Ama ben teşekkür ederim Yunus.
Öncelikle nasılsınız?
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Hafta arası bir Yunus sağ olsun bir video çekelim dedi.
Hı hı.
Tamam dedik biz de ama benim böyle bir iddiam yok. Bu tamamen tahmin olacak. Beraber hatta Yunus'la interaktif bir şekilde yapmaya çalışacağız.
Evet.
Bir an önce başlayalım o zaman.
Başlayalım hocam. Öncelikle şu an lider olan Galatasaray'ın maçlarında bir tahmin isteyeceğim senden.
Tabii hocam.
Galatasaray milli aradan sonra ilk başta Bodrum deplasmana gidecek.
Hatta şöyle bakayım ben de, evet.
Bodrum'a bildiğin üzere Volkan Demirel hoca olarak başladı. Buradan da hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi tekrardan iletiyoruz.
Evet.
Bodrum Galatasaray
Hocam Bodrum'dan 3 puan alır.
3 puan alır diyorsun.
Evet.
Akabinde ondan sonraki hafta evinde Eyüpspor'la oynayacak Galatasaray.
Zor bir maç.
Evet.
Arda Turan'ın üstlerinde Ben Galatasaray'ın burada geçeceğini düşünüyorum.
Ligin üst sıralarında yer alan Eyüpspor. Hı hı.
Ama buraya ben bir puan ekliyorum sadece. Beraberlik diyorum. Evet, çünkü bir kayıp olacağını düşünüyorum.
Beraberlik diyorsun.
Onu da bu maça yazıyorum.
Hı hı. Onu da bu maça yazıyorsun. Sonraki hafta daha zor bir maç gibi gözüken Sivas deplasmana gidiyor Galatasaray.
Sivas Spor soğuk mevsim evet ama ters bir takım.
Soğuk bir mevsim.
Yani onu söyleyeyim, hiçbir zaman kolay olmadı.
Hı hı. Galatasaray'a da ters gelmiştir geçmişte de.
Ama Fenerbahçe maçını izledikten sonra Sivas'ın bu yıl eski Sivas olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer ekstrem bir durum olmadığı müddetçe ben Galatasaray'ın buradan 3 puan alacağını düşünüyorum.
Sivas deplasmanında 3 puan yazıyoruz.
Evet.
Sonrasında Trabzonspor'la evinde oynayacak.
Trabzonspor evinde. Trabzonspor'la şu anda bir
Son hafta Trabzon Rize'ye 3-1 kaybetti.
başkanlık seçimine gidecek gibi hiç karışık biraz Trabzon içi.
Hı hı. Evet.
Karışık olduğu için artık Galatasaray'ın da evinde ağırlayacağı bir takım olduğu için ve son dönemdeki performansını da dikkate alırsak ben Galatasaray buradan 3 puanla çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı. 3 puanla alır diyoruz. Sonrasında Kayseri deplasman.
Kayseri'den de 3 puan diyorum. O da 3 puan yazabiliriz.
Kayseri'den 3 puan diyoruz. Sonrasında evinde Göztepe ile oynayacak.
Göztepe de biraz ters gelebilir ama evinde oynayacağı için ben yine bir Galatasaray ev avantajıyla 3 puan diyorum Galatasaray'a.
Alır diyorsun. Son olarak da Başakşehir'le deplasmanda oynayacak. Gene İstanbul'da oynanacak bir maç tabii ki de.
Evet, zor bir maç olacak.
Öyle mi diyorsun?
Yani son çünkü şeye çıkmadan önceki aradan önceki son maç.
Aradan önceki son maç.
Ben burada Galatasaray'ın bir puan alacağını düşünüyorum.
Galatasaray'ın bir puan alacağını düşünüyorsun.
Evet. Beraber diyorum.
Evet, topladığımız zaman da 3, 4, 7, 10, 13, 16, 17 puan alır diyorsun Galatasaray.
Evet.
Ondan sonra 31 olan puanını 48'e yükseltir diyorsun lig arasına girmeden önce.
Evet.
Gelelim Fener maçlarına, tahminlerine.
Evet, Fenerbahçe biraz daha zor. <laughs> Fenerbahçe biraz daha zor.
<laughs>
Hemen buradan gene ben fikstürümüze bakalım.
Ya baktığımız zaman 2, 4, 5, 6, 7 maçta 17 puan verdin Galatasaray'a.
Evet, senin tahminin ne olurdu?
Ya benim tahminim şöyle, ben Eyüpspor maçını da kaybetmeyeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
Hı hı.
Senden farklı olarak artı 3 puan da oraya yazıyorum. Fakat burada Sivas deplasman beni korkutuyor. Aslında ben orada 1 puan düşünüp Eyüpspor'a 3 puan verip gene 17 puanla kapatır diye düşünüyorum.
Yine Başakşehir'de
Ha, Başakşehir'e baktığımız zaman sen Başakşehir'e 1 puan dedin. Ben orada da Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Çünkü deplasman değil Başakşehir. İstanbul'da oynanıyor ve Galatasaray tribünleri dolduracak.
evet.
Ve lig arasına girmeden önce 3 puanla ayrılacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Buradan da aslında 3 puan verdiğimiz zaman artı 2 puan daha eklediğimizde 19 puan yazar. Bu da Galatasaray'ın devre arasına 50 puanla girmesini sağlar diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Ve gelelim Fener maçına. Milli aradan sonra ilk maçı Kayseri deplasman.
Kayseri'de. Kayseri deplasman, ben Fener'in burada aldığı ivmeyle bir 3 puan alacağını düşünüyorum.
Düşünüyor musun?
Evet.
Sonrasında evinde Gaziantep'le oynayacak.
Gaziantep benden 3 puan alır diyorum.
En önemli maç.
Beşiktaş, Fenerbahçe.
Beşiktaş deplasman.
Ben <laughs> buradaki sonuç ne olursa olsun Galatasaray kazan çıkacak gibi.
İnönü'ye gidecek Fener.
<laughs> Fenerbahçe gerçi yenerse tabii arkasından devam eder. Beşiktaş bayağı bir geride kaldı bu arada, 10 puan.
Ve Beşiktaş'ın son 2-3 haftadır kötü gidiş var.
Erken,
Immobile sakat. O zamana kadar düzelir büyük ihtimalle.
yani hocam burada ben 2-2 de skor tahmininde de bulunayım.
Skor tahmininde bulunuyorsun. 2-2 1 puan diyorsun.
1 puan. Evet. Başakşehir
Evinde Başakşehir'le oynuyor.
Başakşehir'i ben 3 puan alır diyorum Başakşehir'den.
3 puan diyorsun. Ve Eyüpspor deplasman.
Eyüp'te ben bırakır diyorum. Eyüpspor'da. Puan, evet, mağlubiyet diyorum.
Mağlubiyet mi? Puan mı bırakır, mağlubiyet mi alır?
Mağlubiyet alır.
Mağlubiyet alır.
3 puanı bırakır yani.
0 dedik. Evinde Hatay'la oynuyor akabinde.
Hatay'dan 3 alır.
3 alır.
Eyüpspor yenilgisinden sonra.
Hatay'da bir tekrar ivmelenme kazanır.
Evet, evet.
Ve en sonunda Konya deplasmana gidiyor.
Konya'dan da gene bir 3 puan alır diyorum ben Fenerbahçe.
Konya'da 3 puan alır diyorsun.
Evet.
Topladığımız zaman da 3, 6, 7, 10, 13, 16 puan yapar. Bu da Fenerbahçe için 42 puan toplamış olur.
Yani benim tahminime göre
48 puan Galatasaray, 42 puan Fenerbahçe diyorsun.
şu anki puan farkı 6'ya çıkar.
Puan farkı 6'ya çıkar diyorsun.
Yani 5 şu anki puan farkı.
Hı hı.
Ben biraz temkinli gitmişim. Yani biraz daha tabii bu maç şöyle. Puan farkı aşağı yukarı bu tarz olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama puan bıraktıkları yerler farklı olabilir. Farklı takımlar olabilir.
Hı hı.
Ama gene böyle bir 8-10 puan şu anda Fenerbahçe'de düşünmüyorum açıkçası.
Fener'in peki bu puan farkını kapatabileceği hakkında bir yorumun var mı?
Yok şu an ya şöyle ileriki dönemde mi şu ilk yarı için mi?
İlk yarı için konuştuğumuz zaman.
İlk yarı için bu şekilde kapanır.
Çünkü Galatasaray büyük derbilerini oynadı.
Evet.
Bir tek baktığımız zaman evinde Trabzonspor'la oynayacak.
Trabzon'da çok şu anda formda zaten Kaan da Trabzonlu kendisi.
Formda bir takım değil.
Bu durumdan memnun değildir diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynen.
Memnun musun Kaan Bey?
Hiç memnun değilim.
Hiç memnun değil kendisi de.
Trabzonsporlular bile şu anda Trabzon'dan memnun değil.
Ruh yok, bir şey yok.
Memnun değiller yani hani.
Hı hı.
O yüzden bu puanlama şu anda 3 aşağı 5 yukarı. Tabii futbol bu, bilemeyiz.
Hı hı.
Nasip bu şekilde olacağını düşünüyorum.
Evet Sadık Hocam. Belirttiğin tahminlere göre Galatasaray 48, Fenerbahçe'de 42 puanla lig arasına girer diyorsun. Gene 6 puanlık bir fark devam eder diyorsun.
Yani tahminim o oyunda olur hocam.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe Sivasspor maçının galibiyetiyle bir enerji, biraz bir tık kara bulutlar, bir tık ama dağıldı.
Hı hı.
Amrabat daha kendi özgüveni yerine geldi.
Hı hı.
Ama tabii ben Fenerbahçe'nin oyunundan memnun değilim. Fakat ne de olsa bir Fenerbahçe.
Evet.
Yani bir Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi.
Peki geçen seneki Fenerbahçe'yi arıyor muyuz?
Muhakkak hocam yani. Hani bu tartışılmaz net.
İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si.
Yani net bak bakın Fred yok.
Hı hı.
Szymański yok. Tadic yok.
Doğru.
İrfan Can yok yani. Var ama yok.
İleriye giden hiçbir oyuncu olmadı geçen seneden bu zamana.
Yok yani. Şimdi tamamen oyun stili değişiminden ötürü eski striker Fenerbahçe'nin yerine tamamen defansif ama defans da yapamayan bir Fenerbahçe izliyoruz.
Hı hı. Defans yapıyor gibi gözüküp gene gol yemeye devam eden.
Ama yapamıyor. Evet, aynen öyle.
Yıldızlaşan ismi zaten Livakovic oldu.
Evet yani evet Maximin sol tarafta devam ediyor. Tak tak Robben'i kreksiz hallediyorum ben Maximin'e.
Hı hı.
Tak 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 tak.
Güzel bir tabir.
Ama Maximin'de bir şey yok abi. Hani bak bir şey yok derken içeri yolluyor ama insan yok içeride.
Değil mi?
Ve Maximin'in de son vuruşları cidden kötü.
Oktay hocamın dediği bal yapmayan arı diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle kesinlikle.
Buradan selam olsun ona da. Peki Galatasaray için ne düşünüyorsun? Icardi'nin sakatlığı.
Hocam Icardi'nin sakatlığı yani ayakta.
Hı hı.
Geçen Nihat Hoca'nın ben Nihat Kahveci diyor ki iki kere benim diyor yırtılma oluştu. Ben basamıyordum diyor ya.
Çapraz bağlarım koptu. Değil mi?
Ya şöyle gene bir ameliyat görecekmiş Icardi.
Muhakkak.
Ama ayakta olması iyi bir şey Galatasaray için.
Hı hı.
Hiç değilse daha erken döneme ihtimali olur. Zaten yetkililerden Galatasaray Spor Kulübü'nden ben hatırlamıyorum. Bununla alakalı Icardi oyuncumuz sezonu kapattı diye bir gelmedi değil mi?
Direkt sezonu kapattı diye bir haber yok.
Yani bu tamamen yerel medyanın haberlerinden bir tanesi.
Gelmedi. Hı hı.
Galatasaray'ın şu anda tamamen odaklandığı şey Osimhen.
Osimhen.
Osimhen'i Ocak ayında bitirmek istiyorlar.
Son maçta da bu kadar mütevazi, bu kadar takıma adapte olan bir Osimhen görmemiz heyecanlandırıyor.
Evet, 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 evet. Çok mutluymuş burada. Ya süper abi. Şimdi adam bir kere Alçak gönüllü bir adam. Mütevazi bir adam. Bak Serie A'da Immobile ile alakalı soru soruyorlar, diyor ki Immobile'yi hiç öve öve bitiremiyor.
Evet, tekrar gördük onu.
Bak yani hani Immobile tabii ki iyi bir oyuncu.
Değil mi?
Ama şey değil, burnu kalkık bir adam değil. Egolu bir adam değil.
Değil. Değil.
Yani ve çok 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 iyi adaptasyon oldu Galatasaray ve Galatasaray çok sevdi. Şimdi adam şunu demiş ya.
Çok sevdi.
Osimhen'i Galatasaray'a almak için en büyük engel Osimhen'i istemesiydi abi kalması için.
Evet.
Ya birinci engel buydu.
Osimhen istemediği takdirde parayı da versen gene işler zorlaşırdı.
Alamaz. Kalmaz ama adam kendisi diyor ki beni alın.
Hı hı.
Haber yolluyor. Beni alın diyor.
Evet.
Şimdi Galatasaray Ocağa kadar bu olayı bitirmek istiyor.
Yönetimde bununla ilgili özel bir ekip kurmuş ve çalışmalar devam ediyor.
Evet. Napoli menajeri İstanbul'a gelecek.
Hı hı.
Osimhen'le alakalı masaya oturacaklar. Galatasaray 60 küsür civarı diyor. Ama Napoli menajeri de 75'e getiren Osimhen'i götürür diyor.
Alır diyor.
Tabii bununla alakalı bu konuşulur.
Hı hı. Fener'in bir hamlesi olur mu sence burada?
Çünkü hocam olsa da Osimhen gitmez.
Gitmez mi?
<laughs> Yok gitmez yani orada
<laughs> Sadece piyasayı yükseltmek için belki bir adım atabilir diye düşünülüyor.
bilemiyorum yani. Yani olur mu olmaz mı? Tabii <laughs> yani olursa hani Osimhen Türk Süper Ligi'nin en büyük transferi, o da en büyük transfer çalımı olur.
Hı hı.
<laughs> Yani hani unutulmaz.
Aynen öyle.
Ama Osimhen eğer Türkiye'ye gelirse, Türkiye'ye Galatasaray'a imza atarsa, alırsa Galatasaray kendi oyuncusu olarak Galatasaray'ın nasıl Osimhen'i aldığı, kiraladığı zamanki sükse, yani Galatasaray bunu çok iyi para ya Galatasaray var ya o kadar reklam yapsa, o kadar reklam yapsa şu olaya kadar reklam yapamazdı.
Kiralayamaz da deniliyordu. Osimhen Galatasaray'a gelmez deniliyordu. Yapamazdı.
Yani kesinlikle Galatasaray reklamını harcasın, billboardları alsın vesaire bilmem ne falan filan. Gene Galatasaray'ın konuşurlardı. Aa Galatasaray diye.
Peki lig nereye gider? Osimhen geldiği zaman Galatasaray artık bundan sonraki her transfer çok zayıf kalır.
Ya şöyle bakmak gerekiyor. Osimhen tabii Osimhen'i alması için Galatasaray'ın birkaç sponsorla görüşüyorlar. İş adamlarıyla görüşüyorlar.
Dün itibariyle Maydanoz Döner'le bir sponsorluk anlaşması imzalandı. Ne kadar etkisi olur, neden dolayı imzalanmıştır onu bilemeyiz ama hı hı.
Ya tabii karınca kararınca şimdi diyebiliriz. Tabii orada karınca kararınca muhabbeti adam 3-5 bin atmayacak yani. <laughs> Yani bayağı büyük bir miktar gene sponsorluk anlaşmaları yapılacak.
Aynen öyle. Hı hı.
Galatasaraylı iş adamları destek olmak istiyormuş.
Devrede. Evet. Taraftar destek olmak istiyor.
Hatta Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre 60 milyon toplanmış. 60 milyon toplanmış diye duydum yani.
60 milyon euro toplanmış.
Evet. Yani bu tam net bir bilgi değil.
Hı hı.
Kaan Gülü Osimhen için. Ama böyle bir Yağız Sabuncuoğlu'nun haberinden gördüm. Ayrıyetten geriye kalan zaten Osimhen için 15 milyon euro, hani 75 isteseler bile
Zaten Galatasaray özelinde de %10 bir indirim var. 67,5'a bitecek bir transfer.
ki velev ki 75 istediler, 15 milyonu toplarlar diye düşünüyorum yani hocam.
Zaten verir Galatasaray'da.
Yani şu andaki Galatasaray ne olur?
Baktığımız zaman.
Osimhen'in Avrupa'daki transfer elçisi olur abi.
Değil mi?
Yani.
Bu sefer o ayarda oyuncular gelmeye başlar.
Tabii şimdi baktığın zaman Sanchez var.
Osimhen var.
Sara var.
Sara var. İleride Icardi var.
Icardi var.
Yani Sara'nın da bu arada ne kadar ilk başta scout ekibine ben de eleştirmiştim.
Sen de inanmamıştın Sara'ya.
Eleştirdim scout ekibine yani bu adamın mı buldunuz vesaire diye.
Hı hı.
Doğru doğru.
Aynen öyle.
Ama işte ne kadar yanıldığımızı Sara bize sahada gösterdi. Ve birçok taraftara, birçok yorumcuya rahatlıkla.
Gösterdi. Parasının hakkını verdiğini düşünüyor musun şu anda?
Yani rahatlıkla.
Verdi mi?
Şu anda Sara ortada
İki tane derbi maçı kazandırdı Galatasaray'a.
maestro.
Değil mi?
Yani hakikaten. Arada Samsunspor maçında tabii yorgundu.
Tottenham maçından sonra çıkmıştı ama hocam.
Yorgundu. Ama Tottenham maçında da yani.
Yani onun da etkisi vardı. Basmadık yer bırakmadı. Aynen öyle. Fenerleri de heyecanlandıracak bir şey söyleyelim. Medine transferi bitti diyorlar.
Ya şöyle daha hocam onun için daha imza atılmadı.
E tabii
Yani şeyde bitmiştir.
prensiben bittiğini söyleniyor.
Prensiben bitmiştir ya tamam verdim demişti de.
Hı hı.
Ama daha bu işlerde biliyorsun imza.
Aynen öyle.
Ya imza kesinlikle. Kimler yoksa gelmedi. Kimler prensipte gelmedi.
Öyle. Son dakika kaçan transferler.
Tabii tabii yani aynen öyle. Öyle Zelenski örneği vesaire.
Evet.
Ama iş imza yaptıktan sonra biter.
Peki devre arasında Osimhen'den sonra Galatasaray'ın şu bölgeye de transfer yapması gerekiyor dediğim bir nokta var mı?
Hocam var. Yani şöyle şimdi Jakobs'un durumunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Hadi Jakobs'u bir kenara koyalım. Sağ bek.
Sağ bek.
Kesinlikle sağ bek. Ya da kanat bek.
Kanat bek. Çünkü üçlü defans oynadığı zaman.
Evet. Evet. Yani Zelenski gibi bir adam olabilir diye. O tarz ayrımlı bir adam olabilir.
Hı hı.
Ben Şalay'ı beğendim açıkçası söylemek gerekirse. Yani orta şeker.
Evet. Aynen öyle.
Orta şeker. Yani göze batmıyor çok fazla.
Şimdi Osimhen gibi adamlara alıştığımız zaman tabii ki de diğer oyuncular.
Ya tabii tabii ama şimdi mesela Samsunspor maçında çift forvet oynadı yeri geldi.
Hı hı. Evet.
Yani sahte forvet olarak oynadı orada.
Hı hı. Güzel de performans gösterdi.
Yani güzel de performans gösterdi. Denedi, kaleye şut attı vesaire.
Evet.
Özgüvenli. Jelert bu yıl Galatasaray'ın yaptığı en kötü transfer ne yazık ki.
Jelert ne yazık ki istenileni veremedi.
Hakim Ziyech bakalım gidebilir. Çünkü mutsuz görüyorum ben Hakim Ziyech'i.
Hı hı.
Bir de şu anda Galatasaray'ın oyunun da yapısında Hakim Ziyech'e yer yok.
Değil mi?
Yani ben şöyle düşünüyordum hep Hakim Ziyech için. Barış'ın olduğu bölgede sağ kanatta Hakim Ziyech o tempoya ayak uyduramaz. Gider ama geri gelemez.
Uyduramaz. Evet.
Mesela tabii Fenerbahçe maçında Ferdi mesela yedi Hakim Ziyech'i.
Yetenekli bir ayak. Evet.
Ama Mertens'in yerine ben düşünüyordum hep ve hoca da Mertens'in yerine oyun almıştı Tottenham maçında.
Evet almıştı.
Ve çünkü Ziyech'in de masterclass diyeceğimiz bir ayağı var.
Evet.
Yani klas bir ayağa sahip.
Gerçekten öyle.
Evet, soğukkanlı.
Soğukkanlı, sakin ve teknik bir ayak.
Evet. Yeri geldiği zaman birebir de adam geçiyordu o fiziğine rağmen.
Aynen öyle.
Ama Mert şöyle diyeyim ben size hocam, toparlamak gerekirse sağ kanat kesinlikle lazım.
Hı hı.
Ben Nelson sözleşmesi bitiyor, gidebilir ki kalsın da istemiyorum Nelson açıkçası söylemek gerekirse.
Üçüncü bir defans.
Sanchez yerine evet üçüncü bir defans ya Sanchez gibi. Yani ne olabilir?
Çok zor be hocam.
Evet, Hermoso'yu isterdim.
Oo.
Hermoso'yu ama Roma çalım attı.
Hı hı.
Hummels isterdim. Hummels'e de aynı şekilde Roma çalım attı.
Aynen öyle.
Yani Sanchez gibi olmasa da hani aratmayacak böyle biraz o ayara yakın bir defans isterim.
O ayara yakın. Aynen öyle. Hı hı.
Çünkü Sanchez cidden çok güven veriyor hocam. Yani arkayı tamamen toparlıyor.
Aynen öyle. Şu anda ligin en iyi defans oyuncusu diyebilir miyiz?
Fazlasıyla.
Değil mi?
Ya fazlasıyla.
Ligin üstünde bir oyuncu.
Ya fazlasıyla. Real Madrid'in bile takip ettiğini duydum.
Evet.
Çünkü Real Madrid de şu anda stoper bakıyor.
Hı hı.
Ayrıyetten Mertens'in o artık bu yıl mı olur, orta devrede yıl sonu mu olur bilmiyorum yani arada çünkü sağ bek önem verse daha iyi olur.
Yıl sonu mu olur? Hı hı.
Ama Mertens de tabii yedekleyecek bir 10 numara olabilir.
Lazım da Mertens zaten bu sene son senesi büyük ihtimalle.
Yani evet, Mertens'in yedekleyecek bir 10 numara olabilir. Onun haricinde şu anda zaten arka tarafta Torreira ve Sara.
Muslera gidince ne yapacağız?
Muslera gidince hocam Galatasaray'ın hep kaleci yönünden nasipli oldu.
Hı hı.
Yıllardır.
Taffarel, ardından Mondragon.
Mondragon işte arada gene bir geldi, evet.
Akabinde bir arayıştan sonra da Muslera.
Evet. Ben şeyi de beğeniyorum bu arada. Yedek kaleciyi de beğeniyorum.
Aa.
Tabii. Galatasaray'ın yedek kalecisini de beğeniyorum.
Hı hı.
Ama tabii kaleci Galatasaray gene
Ona da fırsat verilmeli. Bence kendini göstermeli. Çözecektir.
Ska'daki bir iyidir kaleci Galatasaray'ın yani.
Hı hı.
Buluyorlar.
Değil mi?
Buluyorlar. Forvet'i de buluyorlar. Ali Lukunku olayı başka, Ali Lukunku olayı hakikaten o ayrıydı.
Aynen öyle. Ali Lukunku'ya da buradan selam olsun.
Kaç? 14 yıl olmuş.
2003-2004 sezonuydu yanılmıyorsam Galatasaray'da oynadı.
Evet.
2010'da da futbolu bırakmış zaten.
2010'da da futbol bırak. 14 yıl olmuş.
Aynen.
Onda Galatasaray 2.5'a mı? 2-3'e mi ne almıştı? 1'e mi ne satmıştı herhalde değil mi?
Evet. Zar zor satmış onu da zamanında.
Zar zor satmıştı da. 5 gol mü atmıştı herhalde Galatasaray'da.
6 gol yanılmıyorsam aynen öyle.
Ligde. 5-6 gol atmıştı.
Evet.
Fenerbahçe'de bir golü var gene.
Aynen öyle.
Ali Lukunku da izliyorsa buradan ona selam yollayalım.
<laughs> Evet.
Toparlamak gerekirse hocam.
Peki Fener'i soracağım.
Evet.
Fener sence nereye transfer yapmalı? Nokta atışı.
Hocam Fener'in
3 tane pozisyona transfer yapacak olsan hangi 3 pozisyon olur?
hocam orta saha ve sol bek.
Orta saha, sol bek.
Evet.
Forvet?
Ya forvet şimdi ne diyeyim hocam ya? Şimdi o adamlar gitmeden forvet yani.
En-Nesyri'nin yerine Osimhen'i mi oynatsın yani adam?
Yani <laughs> şimdi baktığın zaman yani Dzeko gene 7-8 gol attı.
Evet.
Yani attı yani hani En-Nesyri kafasıyla atıyor.
Ayağıyla atamasa da kafasıyla gol atıyor.
Şimdi oraya forvet almak 20 milyon euro vermişsin En-Nesyri'ye yani.
Evet.
Onun yerine ya bu zaten söz konusu olmaz. Orada forvet alamaz. Yani şöyle Osimhen gibi bir fırsat gelirse tabii ki Haaland, Mbappe mesela örnek veriyorum.
Hı hı. Aynen öyle.
Bir de aynı ikinci aynı hatayı tekrarlamazlar.
İsteriz onları da ligimizde görmek. Değil mi?
Şimdi nasıl Osimhen'i duymuşlar ya hani ne yapacaktık En-Nesyri mi Dzeko'yu mu?
Hı hı.
Alacaktın abi. 4 tane forvetin olsa Osimhen gibi adam alınmaz mı?
Aynen öyle. Bak Galatasaray'a fazla diyorduk. Icardi sakatlandı şu anda.
Ya aynen öyle.
Kıymeti anlaşıldı.
Icardi vardı, Bats vardı ama ona rağmen Osimhen aldılar.
Aynen öyle.
Ferdi'nin yerini dolduramadılar. Kesinlikle oraya bir tane bek, orta saha, evet.
Aynen öyle. Sol bek orta saha diyorsun.
Orta sahanın
Ben bir de 10 numaraya bir adam almaları gerektiğini düşünüyorum. İleriye böyle daha fazla golle katkı sunacak Medine diyorsun, değil mi?
işte Medine. Medina. Aynen. Yani on numara.
Bakalım.
Çünkü o ofansif
Hı hı.
Tiki taka böyle hani hızlı, seri, yırtıcı.
Tiki taka. Bir hareket katacak diyorsun yani Fenerbahçe.
Evet, katar katar. Çünkü o Fred'in şu anda geride oynadığı o orta sahada hani Fred artık oraya aktivite katamıyor.
Hı hı.
Hantallığı onunla birlikte alabilirler.
Evet. Evet. Toplamak gerekirse Sadık Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam bakalım şu an devre arasındayız. Lig arasındayız.
Milli aradayız.
Milli aradayız. Türkiye'de buradan başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Bakalım onunla alakalı belki bir program çekebiliriz ekstradan.
Aynen, maç öncesi ve maç sonrası yaparız gene seninle beraber.
Orada da bakalım şu anda çok iyi bir jenerasyon yakalandı.
Evet.
Kerem'iydi. Hakan Çalhanoğlu çok güzel gol attı bu arada.
Çok güzel.
Çok güzel gol attı. Penaltıyı da kaçırmasaydı Napoli 2-1 yeneceklerdi ve Inter yırtılıp çıkacaktı ama olsun.
Hı hı.
Çok güzel bir gol attı. 20'de 19 penaltı bu arada. Çok başarılı.
Gayet başarılı.
Ardından Kenan formda, Kerem formda, Orkun formda, Hakan formda.
Evet. Şu anda gerçekten milli takımda hani kalitenin zirvesini yaşıyoruz.
Süper, süper. Barış biraz düşecek ise inşallah da toparlar kendini.
Top alacağını düşünüyoruz onun da. Evet. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bununla beraber söylemek istediğim bir şey var. Yaklaşık bu kanalın 12. veya 13. videosu olması lazım. Size zahmet izleyenlerden nacizane isteğimiz bir abone olun, videomuzu beğenin ve bu video özelinde de eğer 50 tane yoruma ulaşırsak bir çekiliş yapacağız ve çekilişte kazanana da tuttuğu takımın atkısını hediye edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar.